Bugün size Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay'la ilgili bir tarot açılımı yorumlayacağım. Ama öncesinde dilerseniz Oğlak arketipi ile ilgili bilgi vereyim. Oğlak enerjisinde insanların dikkat etmesi ve öğrenmesi gereken zaman zaman güçsüz olabilecekleri, duygusal ihtiyaçlarının olabileceği ve zayıflık korkusuna düşmeden bu ihtiyaçları diğer insanların karşılamasını bekleyebilecekleridir. Hayat her zaman zor ve acımasız bir yer değildir. Bunu öğrenmemiz gerekir Oğlak enerjisindeyken. Çocukluk deneyimleri hakkında bazı yüzleşmeler yaşatıyor bu Oğlak Dolunayı. Çünkü on ikinci evimizde ve on ikinci ev bilinçaltı demektir. Anne karnı demektir. Göremediğimiz kör noktalarımız demektir. Terbiyeli, ciddi, erken yaşlarda sorumluluk duygusuna, görev üstlenme yeteneğine sahip olmuş olabilirsin. İhtiyaçlarını nadiren dile getirmiş olabilirsin ve yetişkinliğinde de ihtiyaçlarını bu sebeple görmezden gelmiş olabilirsin. Neye ihtiyacım var sorusunu henüz cevabını bilemiyor olabilirsin. Bazen çok dik kafalı olabilirsin. Özellikle ilgi merkezi durumunda olduğunda. Geleneksel ebeveynler tarafından açık seçik kurallar çizilerek yetiştirilmiş bir çocuksan, bir an evvel büyümen gerektiği istenmiş olabilir ve çocukluğunu yaşamamış olabilirsin. Ya da köşede ebeveynlerin unuttuğu, kendi işini kendi karşılayan, kimseden yardım isteyemeyen bir çocuk olarak büyümüş ve yetişkinliğinde de bu tavrı sürdürüyor olabilirsin. Ebeveynler çocuğuyla ilişkisinde çocuksuluğu, şakacılığı, oyunculuğu unuttuğunda çocuk kendi kendine yetmeyi küçük yaşta öğrenir. Nedeni belirsiz endişe ve kuruntular kişinin kendisine olan güvenini baltalar. Çekingendir ve özel yaşamı çok önemlidir. Dolayısıyla çocuk bu şekilde büyüdüğünde kendi ihtiyaçlarını dile getirmekten, yardım istemekten ya da zayıf düşmekten kaçınıyor olabilir. Duygularımızı ihmal etmemeliyiz. Farkında olmalıyız, onları gizlememeliyiz. Bunlarla yüzleşiyoruz. on ikinci evde Dolunay bize kadınlarda gizli düşmanlığı da anlatır. Ve kadın gizli düşman konumunda olabilir. Bu düşman kendiniz de olabilirsiniz. Anne ile ilişkiler erken yaşlardan itibaren duygusal anlamda yıpratıcı olmuş olabilir.
Tüm bunlarla yüzleşiyor olabilirsin. Eril enerjiye mi düşmansın yoksa dişil enerjiye mi düşmansın? Bunu fark et. Kimler sana düşman geliyor? Sürekli eril enerjiyle bir mücadele halinde misin? Yoksa sürekli kadınlarla bir mücadele halinde misin? Yalnızlık ihtiyacı duyuyor olabilirsin bu dönemde. Bu normal ve kadınlarda gizli düşmanlığı verirken erkeklerde bu görünüm kadınlarla problemleri gösterebilir. Uzun süreli ilişkiyi yürütmede zorlanmalar olarak kendini gösterebilir. on ikinci ev karanlık ve gölge yönlerimizle yüzleşmeyle ilgilidir. Sırtın yani göremediğin taraf, gözlemleyen bir göz olup dışarıdan kendini gözlemlemen gerekiyor. Plüton da on ikinci evde ve astrolojide başlangıç ve bitiş döngülerini gösterir. on ikinci evde Oğlak'ta Plüton bilinçli aklın sınırlarının bittiği yere işaret eder. Yaşam, ölüm, cinsellik gibi konular ile de ilgilidir. Duygular hariç gömülü ve gizli olan diğer her şeyi temsil eder ve bunlarla ilgili bir dönüşüm yaşayacağız bilinçaltımızda. Saklı hazineleri yöneten Plüton dokunduğu tüm gezegenlere ve bulunduğu evlere yoğun bir değişim gücü verir. Ve bu değişimin içerisindeyiz. Eğer sen değişmezsen zorla dışarıdan bir güçle değiştirecek, unutma. Gelelim tarot açılımına. Güneş yengeçte ve altıncı evde ve kupa dörtlüsü kartı geldi. Kupa dörtlüsü zorlu bir evde duygusal zayıflıkların farkında değildir kişi. Mutsuz bir iş, arkadaşlık ilişkisi verebilir. İş hayatında hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsin bu dönemde veya yaşı-, yaşayacak olabilirsin. Canını dişine taktın da ne oldu sorusunu kendine soruyor olabilirsin. Bağlanmaktan, reddedilmekten korkmak, e, ka-, korkusunu da anlatır bize. Bir bıkkınlık var, ayrılık ya da kayıp. Gelen destek ve bu desteği görememek ve hayali beklentilere girmek. Önünde kupalar dizilmiş ve sana fırsatlar geliyor ama o kadar bıkmışsın ki, o kadar bıkkınlık enerjisindesin ki bu fırsatları göremiyor olabilirsin. Her durumda bu kart alınganlıktan, kör kayıtsızlığa düşmemek ve aynı zamanda yanı başımızdaki somut fırsatları, uzlaşı jestlerini göz ardı etmemek için uyarıcı bir çağrıdır aslında. İş yaşamında kupa dörtlüsü motivasyonumuzun dibe vurduğunu ve mızmızlık, hırçınlık ve öfkenin yayılmakta olduğunu gösterir. Hem tek düze olan rutinden sıkıldın, hem de bir kınama ya da yerine getirilemeyen istekler nedeniyle bir dik başlılık var. Bir küskünlük yaşıyorsun aslında.
Kısır dövünmeler nedeniyle yanı başındaki somut fırsatları da gözden kaçırma tehlikesi içinde olabilirsin. Dikkat et diyor Kupa dörtlüsü. Bilinçli düzeyde kupa dörtlüsü sahip olduğun şeylerin seni artık mutlu etmediğine, sahip olduklarına karşı kayıtsız kaldığını e, anlatan bir kart. Altıncı ev bizim çalışma ve sağlık evimiz. Sağlığın ve belki de iş hayatında deli gibi çalıştım da ne oldu sorgusu içerisinde olabilirsin. Bu kart gerçek yaşam bezginliğini vurgulasa da bizi alıp tekrar hayatımızın merkezine getirmenin de işareti aslında. Fiziksel olarak tekrar zinde oluncaya, yaşama duyduğumuz felce uğratan problemleri çözmek için taze güçle geri dönünceye kadar içsel gerilimlerin ve küskünlüklerin büyük bir bölümünü terle atacağımız bir spor etkinliğine başlayabilirsin. Bunu yapacak hiçbir gücün yoksa bir evcil hayvan edinip onun sorumluluğunu yerine getirip yürüyüşlere başlayabilirsin. Yengeç pasif dişile düşmeye eğilimlidir. Güneş Yengeç burcunda ve altıncı evde. Dolayısıyla bu bıkkınlık enerjisi bir hobiyle ilgilenip birilerinden destek alarak da giderebilirsin. Kişisel ilişkiler kapsamında bu kart gerçekten havanın ağırlaştığı mesajını veriyor. Hiçbir ilişki sana keyif vermiyor. Belki önüne fırsatlar geliyor, belki ödüller alıyorsun, belki maaşına ek bir şeyler aldın ama seni mutlu etmiyor hiçbir şey. Merkür altıncı evde, Yengeç'te ve kupa üçlüsü çıktı. Kupa üçlüsü bir kutlama kartıdır aslında. İş yaşamında bizim esaslı bir şeye ulaşma fırsatı ve bu sonucu şükranla kutladığımız anlamına gelir. Ama sen o kadar büyük bir bıkkınlık içerisindesin ki bu fırsatı görmüyorsun. Bu verilen sınavlar enteresan bir iş yerinde çalışmaya başlamak, terfi, maaş zammı veya önemli bir işin sonuçlanması ile ilgili olabilir. Ama dediğim gibi Güneş Yengeç'te kupa dörtlüsü bu seni mutlu etmiyor olabilir. Yaptım yaptım da ne oldu diyebilirsin günün sonunda. Bunun yanı sıra kart aynı zamanda hoş bir çalışma ortamı, iş arkadaşları çevresinde samimi girişimler anlamına da geliyor. Altıncı ev zorlu bir ev olduğundan sevgimin ve duygularımın farkında değilim aslında. Geçmişteki olumsuz deneyimlere odaklanma eğiliminde kişi. Bundan dolayı da o kutlamanın farkında değil. Bu çalışma evinde çıkmış. Bence işte yeni bir terfi, yeni bir iş, bir kutlamayı belli ediyor. Ama belki de bunun vesilesiyle güzel bir ilişkinin de başlangıcı olabilir. Yeni bir bakış açısı olabilir. Yeni bir ilişki, yeni bir evcil hayvan bile verebilir size. Veya evcil hayvanınızla yeni bir e, Yaşam, yeni bir bakış açısı, yeni bir değişim. Onlara farklı bir bakış açısı. Daha önce çok ilgilenmiyordun ama hayatına şifa verdiğini gördün. Bu da olabilir. Yakın hissetme ve ilgilenmeyle ilgili. Cinsellikte dengeli bir birliktelik ihtiyacından da bahseder bu kart. Ay on ikinci evde Oğlak'ta, Plüto da Oğlak'ta ve on ikinci evde ve Tılsım dörtlüsü gelmiş. Tılsım dörtlüsü elindekilere dört elle sarılmış, maddeye aşırı düşkün, mevki sahibi, kaybetme korkusu yaşayan, sınırlarından arınamayan, bağımlılıkları olan, kene gibi yapışmış sahip olduklarına ve onları bırakamayan, göstermeyen, mali istikrarını kaybetmekten korkan birini anlatır. on ikinci evde olduğu için sen bu korkularını görmüyorsun ve kıtlık enerjim neyden kaynaklı diyorsun. Ailesine aşırı düşkün, asla olmaz diyen, kontrol manyağı, sahip olduklarına sıkı sıkı tutunan birini anlatıyor. Ben böyle değilim deme, bilinç altında böyle olduğun alanlar var. Belki anne, babam ve atalarından aldın getirdin. Tüm tutunduklarını ani bir değişimle kaybedebilirsin. Çünkü Plüto ani değişimdir. Sen bırakmazsan zorla bir kayıpla bırakmak zorunda kaldırabilir. Sen yaşamaya devam edersin. Elinden gider her şey. Öldüm dersin, yine de yaşamaya devam edersin. Bu olmadan yaşayamam dersin ama seni onsuz yaşatır. Nuh deyip pe- peygamber demeyen, dışarıdaki fırsatları göremeyen, tasarrufu abartan, zengin ama yemeyen, saplantıları olan mülkiyet manyağı, kronik kabızlık hastalığı olarak çıkabilir bu kart. Çünkü sıkı sıkıya tutunduğun sende kronik bağırsak hastalıkları yaratır. Sindirim sistemi sorunlarıyla ve hastalıklarla uğraşan yapıyı da anlatır. Bu dönem sindirim sorunları, kabızlık sorunları yaşıyorsan sıkı sıkıya tutunduğun ne var? İşin, eşin, sevgilin, çocukların, kariyerin, benim şu an dile getiremediğim daha neler var? Düşüncelerin, duyguların, sabit fikirliliğin. Bu böyle olmalı dediğim ne var? Çünkü Oğlak özüne baktığında bildiğini okuyandır. Keçi gibi inatçıdır. Bildiğini okur. Aynı, farklı yoldan gider ama aynı şeyleri dener. Bunları değiştirmen gerekiyor. Aileden, anneden, babadan almış olduğun otomatik tavırları tekrar gözden geçir. Yeni bir bak- bakış açısına ancak yeni bir deneyimle, farklı bir adımla gidebilirsin. Satürn birinci evde, birinci evde Kova'da.
Ve kılıç yedilisi gelmiş. Kılıç yedilisi düzenbaz, yalancı, uyanık, hacker olabilir. Hilebaz, hırsız, casus, dolandırıcı, olduğu gibi görünmeyen, kendini farklı gösteren, ikiyüzlü, laf götürüp getiren, sinsi, alaycı, tembel, oyuncu, sahte, numaracı, entrika peşinde, kurnaz, çaktırmayan, dalgacı, güvenilmez, ihaleye fesat karıştıran, aldığı borcu vermeyen, fırsatçı, gönül çelen, şantaj yapan kişiyi anlatır. Bunların hiçbiri bende yok diyebilirsin. Ama vermiş olduğun sözü yerine getiremiyorsan kılıç yedilisini çalıştırıyorsun. Eğer ihaleye fesat karıştırıyorsan, aldığın borcu ödeyemeyip sürekli erteliyorsan kılıç yedilisini çalıştırıyorsun. Satürn devrede. Aldatan, ihanet eden, bu sadece ilişkilerde ihanet değil, kendine de ihanet. Kendi özbenliğine ihanet ettiğin her noktada kılıç yedilisini çalıştırıyorsun. Savaşta her şey mübahtır diyorsan, kıymet bilmiyorsan bir şeyleri kılıç yedilisini çalıştırıyorsun. Bir fırsattan istifade eden, kolay kazanç peşindeysen, illegal işlerle uğraşıyorsan, izin almadan bir şeyleri yapıyorsan, bu çocuğundan izin almadan onun yaşamına müdahale etmek de aynı kategoriye giriyor. İyiliğine yalan söylüyorum diyorsan bu da aynı kategoriye giriyor. Satürn'ü çalıştırıyorsun. İyi şeyler ekmiyorsun. Dolayısıyla burada yapıp ettiklerin gösterecek. Tutunduğun kaynakları bilinçaltında sıkı sıkıya tutunduğun o kaynakları kaybetmek korkundan dolayı yalan söylüyor olabilirsin. Yardımlaşmıyor olabilirsin. Onun için en iyisini ben biliyorum deyip birileri senden yardım istemeden onun hayatında baş kahramanlığa girişmiş olabilirsin. Neden hep benim başıma geliyor, neden dolandırılıyorum, hırsızlığa neden maruz kalıyorum diyorsan sebebi on ikinci evde çıkan tılsım dörtlüsü kartının anlamında. Sıkı sıkıya tutunmayı ve kaybetmekten korkmayı bırakmadıkça biri gelip senden malını, aşkını, işini, psikolojini, çocuklarınla olan iletişimi çalacak. Çocukların ilgisi başka alana kayacak. Dolayısıyla sıkı sıkıya tutunmayı bırak. Bazen sadece başına gelen kötü şeylere rağmen gözlemleyici bir göz olman gerekir. Para her şey değildir diyor Tılsım Dörtlüsü. Biraz değişikliğe ihtiyacım var. Güvenliği, güvenlikle ilgili kaygılarım var diyor. Değişim kaçınılmazsa direnme. Ee, dinlemeden hemen yargıya girme diyor. Kaybetme korkun var ve bunu çok abartıyor olabilirsin. Dinlemeden hemen hayır deme. Doğru yerde evet, doğru yerde hayır de. Biraz kabuğundan çıkmayı denemelisin. Parayla ilgili konulara yaklaşımını değiştirmelisin diyor Oğlak, Yeni Ayı ve Plüto Oğlak. Hep aynı şeyleri yaptığında aynı sonuçları alıyorsun. O zaman farklı bir yol dene.
Bu kadar mal varlığı içinde kıtlık korkusu mu yaşıyorsun? Taşı toprağı altın bir ülkede kıtlık bilinciyle yaşıyoruz. Ve tarımla sınanıyoruz. Tarım ülkesiyiz. Varlığın içinde yokluk yaşıyoruz. Bağımlılıklarımızdan kurtulmamız gerekiyor. Bu kıtlık enerjisinden kurtulmamız gerekiyor. Dinlemeyi bile reddediyoruz. Dinlemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Kaybetme korkumuzu abartıyoruz. Artık kendimizi aşmanın zamanı geldi diyor aslında kartlar. Olmuyorsa olmuyordur. Daha fazla direnme. Olayları akışına bırakmayı deneyimle. Aksi halde dışarıdan kaba bir güç gelip alacak senden. Ve öyle de yaşadığını fark edeceksin. Herkes işini gücünü bırakıp seninle uğraşacak sanma. O yüzden çok çok evet yardım iste ama çok çok fazlasını isteme. İnsanlara büyük anlamlar yükleme. Tasarruf iyidir ama tasarruf edeceğim diye hayatını zehir etme. Sıkı sıkıya tutunma. Hep aynı yerlerde aynı şeyleri yapıyorsun. O yüzden değişim hayatına girmiyor. Herkesin işini gücünü bırakıp senin sorununla ilgilenmesini bekliyorsan bu hata ama yardım isteyebilirsin. Yardım istediğinde cevap hayır olabilir ama sen istemeye devam edebilirsin. Gönül koyma lütfen. Uranüs üçüncü evde. Kardeşler ve kuzenler evi, kısa yolculuklar. Yeniliği, devrimi, bilimi ve bilinçlenmeyi ifade eder Uranüs. Uranüs Ay ile olumlu açıda. Uranüs'ün Boğa burcuna geçişi parayı nasıl kazandığımızdan nasıl harcadığımıza, hangi alanlardan gelir elde ettiğimize kadar giden yelpazede kendimizi yeniden değerlendirmeye ihtiyaç duyacağımızı gösteriyor. Sahip olmak istediğimiz ya da sahip çıktığımız şeylerde bu değerlendirmeye dahil olacak aslında. Sahip olduğumuz şeylerle ilgili konularda veya para yapma konusunda düşünme şeklimiz Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte değişmeye başladı. Sık kullanmadığımız evimizi veya her zaman binmediğimiz lüks aracımızı geçici olarak belki kiraya vermek ya da düğün için bir kerelik kıyafet diktirmek yerine kıyafet kiralamak gibi şeyler hayatımızda daha sık görülür olacak. Uranüs Boğa burcuna geçişiyle birlikte para kaynağımız eskiden olduğu kadar sıkı tutunmayabiliriz. Zaten bunu veriyor. Sıkı sıkıya tutunduğun şeyi Uranüs artık yenilere ve farklı olasılıklara açık ve esnek olmayı başarabilirsen bu dolunay sana fayda verecek. Keyif aldığın alanlar değişebilir. İhtiyacın olmayan şeyleri ihtiyacı olanlara vermeye başla. Bu sıralar ya bir hediye alacak ya da vereceksin. Beklenen maddi manevi desteğin belki de kardeş kuzen vesilesiyle alınabilir veya bir sponsorun bulunması da mümkün. Hangi konuda maddi manevi destek bekliyorsan.
Tılsım altılısı Uranüs Boğa'da şu mesajı veriyor. Ayrımcılık yapma, paylaş, paranı saçıp savurma. Kötü yatırımlar yapıyorsan bunlara dikkat et. Gücünü asla kötüye kullanma. Satürn hesap günü gelince ektiğini verecek, unutma. Az da yetinmeyen çoğu bulamaz. Elinde olanın sana yapılanların şükrüne var. Eğer çalışanın varsa işçiye hak ettiği parayı vermelisin. Bu ileride sana kıtlık, yokluk, belki de senden çalınan şeyler. Başına hep kötü şeyler neden geliyor cevabını veriyor. Olabilir, adaletli ol. Asgari ücreti elden yatırıp geri kalanları alıp ihaleye fesat karıştırıyorsan senden çok daha fazla gidecek. Birileri senden bir şeyler çalacak. Bu benim başıma neler neden geliyor diye düşünüyorsan yapıp ettiklerine bak. Bağış yap. Alışveriş koliksen bu hastalığından kurtul. Çok gereksiz harcamalar yapma diye uyarı veriyor sana. Para evinde Jüpiter Koç'ta. Merkür'e de kare yapıyor. Yani üçüncü kişilerin, yani kupa üçlüsünün desteğini kabul etmiyor veya görmüyor olabilirsin. Bir şeyleri kutlayacaksın ama Jüpiter bolluk bereketi anlatıyor ya ve para evinde. Ve değnek ikilisi kartı ile bize değnek ikilisi kartıyla bize anlattığı uzun vadeli hedeflerimize ulaşmak için plan yapmaya hazır olduğumuzu gösteriyor. Şimdi bir değişim planı yapmaya hazır hissediyorsun. Uzun vadeli gelecek planı için kesin adımlar atabilirsin. Ufkunu genişletmek için deniz aşırı seyahat, ileri düzeyde eğitim veya önemli bir kariyer değişikliği düşünüyor olabilirsin. Dikkatli planlama ve denetimli bir yaklaşımla kendini başarıya hazırlayabilirsin. Değnek ikilisi genellikle alınan kararları temsil eder. Bildiklerimize bağlı kalmak ya da risk almak arasında bir seçim yapabiliriz. Dünyanın bize vereceği daha büyük ve daha anlamlı bir şeyler olduğunu bu dönemde anlayabiliriz. Ancak bu fırsattan yararlanmak için bazı alışkanlıklarımızı bırakmamız gerekiyor. Her şey birbiriyle bağlantılı. Oğlak Dolunayı bildiğin, denediğin alışkanlıklardan vazgeç. Eski alışkanlıklarla yeni kapı açılmaz diyor. Mevcut koşullara zaten çok yatırım yapmış olsan da seçeneklerini araştırman ve keşfetmen gerekiyor. Plansız bir hedef sadece bir dilektir diyor bir şair. Bu yüzden hedeflerinizi ortaya koymak için açık bir planınız olduğundan emin olun bu dönem. Başlangıçta hissettiğiniz enerjiye ve coşkuya geri dönün. Bir sonraki adıma sizi yönlendirmelerine izin verin.
Eğer plan aşamasındaysan kendinize şu soruları sorun lütfen. Gerçekten ne istiyorum? Beni engelleyen ne? Kolay yolu tercih ediyor olabilirsiniz fakat büyümek ve ilerlemek için daha zor olanı seçmelisiniz. Mars ikinci evde Boğa'da, Plüto ile karede ve Tılsım Beşlisi kartını gösteriyor bize. Şayet dışlanmış hissediyorsan öncelikle bu durumun sadece geçici olduğunu unutma. Sana sunulan herhangi bir yardım ve desteği kabul et. Arkadaşlarından, ailenden destek talep edebilirsin. Hiçbiri kalmadıysa sosyal yardım talebinde bulunabilirsin. Hayatta hiçbir şey sonsuza kadar sürmez ve bu sıkıntı da geçer. İnsanı insan yapan şey sıkıntılar ve bu sıkıntılardan çıkardığı dersler değil mi? Mars mücadele gezegeni, para evinde ve boğada. Güvende hissetmek için verdiğin mücadele de artabilir. Bu kriz yeni bir başlangıca vesile olabilir. İşinizde hem fiziksel hem de psikolojik olarak yoruluyorsun. Ancak çalışmaktan başka bir seçenek görmüyor olabilirsin. Ya da iş yerinde dışlanmış veya kandırılmış hissediyor olabilirsin. Durum ne oluyorsa olsun bu durum sonsuza kadar sürmeyecek. Bu yüzden olumlu bakmaya ve yeni alternatifler bulmaya çalış lütfen. Tılsım beşlisi maddi anlamda geçici maddi zorlukları temsil ediyor. Bu kart önemli finansal kayıplar, yoksulluk, evsizlik, iflas ya da yıkımı gösterebilir. Ama bil ki bu yıkım zamanı verdiğin tepki bir sonraki hamleni belirleyecek. O yüzden lütfen aldığın kadarını ver. Bir şeyler istiyorsan senden bir şeyler gideceğini de bil. Tılsım altılısı kartı denge demektir. Alma verme dengesini koru. Sıkı sıkıya tutunduğun şeyleri bırak ama kontrolsüzce de bırakma lütfen tam zıttında. Güzel şeylerin seni bulmasını istiyorsan iyi eylemler üret, iyi karma üret ve bu bir sonraki adımda birike birike güzellikler getirecek sana. Sevgiyle kal. Ve uyumlandıysan yorumlara yazmayı unutma. Sevgiler.